Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den ve başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğu'dan müthişem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen kanalımda sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olma unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun Hoşçakalın. kalan kanalımı izlemede kalan